Vurulduğum esnada zaten hiç kendimden geçmedim ki, yani vuruldum. Önce sağ bacağım, sonra sol bacağım vuruldu. Kollarımı sakladım, dedim kollarımı vurma, çocuklarıma hizmet edemem diye.
Kocasının kuma getirmesine razı olmadı. İki bacağını kaybetti. yirmi sekiz yaşında hayatının kabusunu yaşadı. Onu bu hale getirense iddiaya göre altı çocuğunun babası.
Başbakanımız duysun, Emine Erdoğan duysun. Ne olur beni kendi yerine koysun, onun kızı da olabilirdi. Torunu da olabilirdi. Bunu duysun, en ağır cezayı versin. Başka bir şey istemiyorum.
Kadına şiddet çıkarılan yasalara rağmen durmadan devam ediyor. yirmi sekiz yaşındaki Arzu Boztaş yaşadığı o kabus dolu olayın hala şokunda. Ancak şiddeti ben yaşadım, başka kadınlar yaşamasın diyerek hastane odasında kameralar karşısına geçti ve yaşadıklarını anlattı.
Ayaklarıyla çekti, vurdu. Ama hızını alamadı. Son, sonra sağ bacağıma bir daha tekrar ateş etti.
Arzu Boztaş aslında Yozgat'ta yaşıyor. İşte o talihsiz olay da Yozgat'taki evinde meydana geldi. Ancak olayın yaşanmasının ardından durumunun ağır olduğu gerekçesiyle ambulansla hemen Ankara'daki Atatürk Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne getirildi. Arzu Boztaş'ın bir buçuk aydır bu hastanede enfeksiyon bölümündeki tedavisi de devam ediyor. Türkiye'nin kanayan yarası çocuk gelinler. İşte o gelinlerden biri de Arzu Boztaş. on dört yıllık evli olan yirmi sekiz yaşındaki Arzu, genç yaşına rağmen altı çocuk annesi. İddiaya göre otuz sekiz yaşındaki eşi Ahmet Boztaş yaklaşık bir buçuk ay önce eve kuma getireceğini söyledi. Genç kadın kabul etmeyince onu evdeki pompalı tüfekle önce bacaklarından sonra da kollarından vurdu.
O da beraber yaşayalım dedi. Ben de beraber yaşamak istemiyorum dedim. Razı olmadı. Olmayınca da işte sonuç bu oldu.
Yaşanan şiddet aslında ilk değildi ancak en büyüğüydü. O dehşet verici olaydan sonra Arzu Boztaş'ın iki bacağı kesildi. Kollarını bir daha kullanıp kullanamayacağıysa henüz belli değil.
Gözümüzün önünde eriyor, bacaklar gitti, kollar da gidecek diye aklımız gidiyor. E bunun altı tane çocuğu var, bunu hak edecek benim kızım hiçbir şey yapmadıydı. Bu muydu ödülü? Altı çocuğun anasına yapma ödül mü bu?
İddiaya göre eşi Ahmet Boztaş'ın bir işi yoktu. Bu nedenle eşinin ailesiyle birlikte aynı evde Yozgat'ta yaşıyorlardı. Arzu'nun yaşadığı şiddetse hem eşi hem de ailesi tarafından yıllardır katlanarak devam etmiş. Şiddete daha fazla dayanamayan Arzu Boztaş bir buçuk yıl önce şikayetçi olmuş, Ahmet Boztaş'a üç ay evden uzaklaştırma verilmiş. Ancak eve tekrar döndüğünde şiddet devam etmiş.
Çocuklarına da alacağım, ömrümün yettiği yerce kendine de bağırım, çocuklarına da bağırım. Onlar benim ciğerim.
Talihsiz kadını bu hale getirdiği iddia edilen eşi Ahmet Boztaş şu an başlatılan soruşturma kapsamında cezaevinde. Çocuklarsa devlet korumasına alındı. İki bacağını kaybetti ancak genç kadın çocuklarına bakabilmek için umudunu kaybetmek istemiyor. Yetkililerden yardım istiyor.
Yetkililere sesimi duyurmak isterim. Çünkü en ağır cezayı almasını isterim. Beni bu duruma düşürdüğü için altı tane çocuğunun annesiydim ben. Ben bir herhangi birisi değildim.
Ben onun on dört senelik eşiydim.
Davayı yakından takip eden Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu yetkilileri ise yasaların değiştirilmesini istiyor.
Artık kadın cinayetlerinin ne boyuta geldiğini bence Arzu örneğiyle görmüş oluyoruz. Aynı zamanda Arzu için yapılacaklar da örnek olsun. Yani burada Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın ve tüm yetkililerin atacağı her adım bundan sonra nasıl bir politika izlediğini bize gösterecek diye düşünüyoruz.